Ekmek 7 lira abi, sıradasın. Kaç tane alacaksın ekmek?
Ekmek 7 lira. Bu ekmeğin şeyini, fiyatını şey etmesin, artmasın. Aynı 7 liradan kalsın.
Tamamdır. Vatandaş bunu mu istiyor abi?
Doğrudur. Vatandaş bunu istiyor. Halk bunu istiyor. On olmasın.
Çekme burayı.
Ne O başkanın elinde.
olur çekin.
Çok memnunuz da ama bunu bir böyle bırakmaz. Bunlar da herhalde zam yapacaklar. Yoksa böyle iyi, Allah onlardan razı olsun. Belediye başkanımızdan rica ediyoruz. Belediye başkanı görsün bunu. Bak siz Allah razı olsun geldiniz. Derdimize derman oldunuz. Çekiyorsunuz. İnşallah belediye başkanı da görür bizi. Ekmeği 7 liradan satsın. Zam yapmasın. Biz onu istiyoruz. Ben 4 tane veriyorum. Benim bak biz 7 nüfusuz. 4 tane yetmiyor. Ben dışarıya bak, dışarıya 4 tane ben 60 veriyorum. 5 tane ekmek aldım mı 75 veriyorum. 75 nerede? 35 nerede? Memnunuz, çok memnunuz. Allah razı olsun. Bu hizmeti yürütene Allah razı olsun.
Belediyemizin bir yıl oldu geleli, belediye başkanımızın. Tek tek hizmetlerini, projelerini sunuyor başkanımız. Halk Ekmek projesinde vardı. Bir yıl olacak halk ekmeği açtı ve çok talep görüyor vatandaşımızdan. Da ekmek 7 TL olduğu için çok zam var. Ekmek 15 TL oldu. Ben tüm gün sattığım ekmeği yarım saatte satıyorum, 40 dakikada. 600 ekmek geliyor bana büfeme. Öğleden sonra 1.30'da tekrar açılışımız var. Bir saat araya gidiyoruz. 8.30'da geliyoruz. Saat 12.30'da öğlen aramız var. Saat 1.30'da tekrar geliyoruz. 1.30'da da 300 ekmek yarım saatte bitiyor. Toplamda gün boyu 600 ekmek gidiyor. Vatandaş çok memnun. Vatandaş bence memnun yani bu hizmetten. Evet, tamamen aynı. Ekmeklerimiz çok güzel. Bahadır Amaç'a, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz hizmetinden dolayı.
Tamam, sen ne bahsediyorsun? Onlara dedim, araba lastiği getirip orada yakacak.
Çekiyor ya. Ha, kaç alacağım? Ben sattığım ekmeği yarım saatte satıyorum.
Ekmek sınırlı sayıda mı geliyor?
Kaç tane alacağım?
3 tane.
Tam da üç koymuşum.
Şöyle vereyim.